Merhaba, ülkemizde yüzlerce kişi lösemi, lenfoma gibi kanser türleriyle mücadele ediyor. Kök hücre tedavisi bu kişilerin en büyük umudu. Bu umudu büyütmek isteyenlere bireysel olarak ne yapabileceklerini anlatacağım. Öncelikle kök hücre numunenizi nerede verebileceğinizi öğrenmek için internete giriş yapın. Açılan pencerede arama yerine kan ver diye yazın. Burada kan bağışı noktalarına tıklayın. Açılan ekranda eğer sadece kök hücre bağışında bulunacaksanız bu seçeneği işaretleyin. Ardından şehrinizi seçin ve sonra tarihi belirleyin. Eğer birkaç gün içerisinde gidecekseniz daha uzak bir tarih seçin. Listelenen bilgilerde bu işareti gördüğünüz yer Kızılay'ın kan bağış merkezleri, bu işaret olanlar ise Kızılay'ın kan bağış araçlarını göstermektedir. Bu şekilde açılan listeden kendinize en uygun yer ve tarihi seçerek kök hücre bağış için numunenizi vermeye gidebilirsiniz.